Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, Kulüpler Birliği olarak yoğun bir gündemle toplandık bugün. Gündemimizin birinci maddesi hepinizin malumu olan komisyonda kabul edilen, önümüzdeki günlerde meclise gelmesi beklenen spor yasasıyla alakalı olarak yaklaşık 3 gün önce zaten bu konuyla alakalı olarak endişelerimizi hem Kulüpler Birliği'nin web sitesinden hem de bizim Trabzonspor, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray Kulübü de dahil olmak üzere diğer kulüplerimizin de kendi resmi sitelerinden konuyla alakalı olarak çekincelerimizi açık net olarak ifade eden görüşlerimizi belirtmiştik. Bununla alakalı olarak detaylı görüş alışverişinde bulunduk ve konuyu takip ediyoruz. Çok açık net söyleyeyim, yasanın bu haliyle çıkması, yasa çıktıktan sonra onun doğuracağı sıkıntılar şu anda yaşamış olduğumuz sıkıntıların kat be kat fazlası. Dolayısıyla yasa çıkmadan önce gerekli düzenlemelerin yapılması konusunda gerekli çalışmaları yapmak üzere dört büyük kulüp başkanı, çok affedersiniz, dört kulüp başkanı, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor ve bize katılacak olan Kasımpaşa Kulüp Başkanı Sayın Fatih Saraç ve Sayın Süleyman Hurma ile birlikte bu çalışmalarımızı önümüzdeki hafta içerisinde çok yoğun olarak devam ettirme kararı aldık. Sadece şu kadarını söyleyeyim, UEFA'ya üye 56 ülke içerisinde bu ve buna benzer spor yasasıyla birlikte futbolun yönetildiği ikinci bir ülke yok. Bunun hem UEFA nezdinde hem de işleyiş açısından baktığımız zaman, işlerliği açısından baktığımız zaman UEFA, FIFA nezdinde ve işlerliği açısından da ileriye dönük olarak çok büyük sıkıntılar yaşayacağımız aşikar. Bundan alakalı olarak tespitlerimizi gerekli yerlerle paylaşacağız. Bu arada tabii şunu da çok açık net olarak ifade edeyim. Mali disiplin konusunda bütün kulüplerimiz istisnasız fikir birliği içerisinde ama çerçevesinin çok iyi çizilmesi lazım. Maddelerin çok açık ve net olması lazım. Diğer taraftan yabancı oyuncu konusu malum uzun zamandır gündemimizde. Bunu da sıklıkla federasyonla paylaşıyoruz.
Nihat Özdemir Bey'e de bu konuyla alakalı olarak çekincelerimizi ifade etmiştik. 8 artı pardon bu 7+4 kuralından, yani şu anda 8+3 olarak bir sene daha devam etmesini, ortadan kalkması değil, tamamen kaldırılması değil, en azından bir sene daha 8+3'ün devam etmesi, çünkü bazı kulüplerimizin elinde uzun mukaveleleri olan ciddi sayıda yabancı oyuncu var. Bu sadece oyuncu sınırlaması olarak düşünmemek lazım bunu. Aynı zamanda çok büyük maddi sıkıntı olarak da kulüplerimize yansıyacak. Tabii ki sözleşmesi bitmeden bir oyuncunun mukavelesini, sözleşmesini daha doğrusu feshetmek zorunda kalırsanız onun da sözleşme sonuna kadar bedelini, ücretini ödemek zorundasınız. Diğer taraftan naklen yayından alakalı olarak biliyorsunuz yani bu konuyla olarak aktif olarak çalışan federasyonda Sayın Nihat Özdemir, Sayın Kamışlı ve Sayın Mehmet Baykam görevlerinden ayrıldılar. Şu anda Sayın Servet Yardımcı naklen yayın ihalesiyle alakalı süreci yönetiyor. Bunu daha önce de yine burada sizlerle paylaşmıştım. Yani naklen yayın ihalesiyle alakalı olarak yasal yetki federasyonda, yetki ve sorumluluk federasyonda. Biz sadece Kulüpler Birliği olarak ve kulüpler olarak görüşlerimizi, yani fikirlerimizi ve çekincelerimizi ifade ediyoruz. Ondan alakalı olarak dün Sayın Servet Yardımcı ile bir görüşmem olmuştu. Onu kulüp başkanlarımızla paylaştım. Yine konuyla alakalı olarak görüşlerini bu akşam itibariyle Sayın Federasyon Başkanı'na ileteceğim. Sürecin nasıl neticeleneceğini de hep birlikte göreceğiz ama öyle tahmin ediyorum ki yani bir, bir buçuk ay içerisinde Sayın Servet Yardımcı bu işi sonuçlandırmak gibi bir düşünceye sahip. O yönde irade kullanıyor kendileri. Bir diğeri de Türkiye Futbol Federasyonu'nun almış olduğu seçim kararı ve bununla alakalı olarak süreç. Şimdi burada Nihat Bey istifa ettiği zaman federasyon önünde yapmış olduğumuz toplantıda bana da sormuştunuz. Ben orada çok açık ve net bir ifade kullanmıştım. Ben kesinlikle Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'na aday olmayı düşünmüyorum. Ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı düşünmüyorum. Dolayısıyla uzun zamandır kamuoyunda ismi ön plana çıkan, gündemde olan, tabii neden ve yani nasıl ve niçin bu isimlerin gündeme getirildiğini de aslında irdelemek lazım ama bugün o isimlerden ikisi de sizin de gördüğünüz gibi toplantıdaydı. Birisi Sayın Göksel Gümüşdağ, bir diğeri Sayın Ahmet Nur Çebi. Vekaleten Sayın Çebi ve Sayın Gümüşdağ adına burada da kamuoyuyla paylaşıyorum. Benimle beraber aynı düşünceye sahipler. Hiçbir şekilde ne Sayın Gümüşdağ ne Ahmet Nur Çebi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'na aday olmayı ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı düşünmüyorlar. Her ikisinin de ifadeleri aslında benim geçtiğimiz hafta kullandığım ifadeyle hemen hemen eşdeğer. Sayın Ahmet Nur Çebi şunu söyledi: benim Beşiktaş Kulübü'ne karşı bir sorumluluğum var. Beşiktaş Kulübü'nde devam eden bir başkanlığım var. Ben burada görevimi bırakıp asla Futbol Federasyonu Başkanlığı gibi bir göreve talip değilim. Aynı ifadeleri de Sayın Göksel Gümüşdağ kullandı. Dolayısıyla bu toplantı neticesinde eğer hala ben zaten kendimi dışarıya çıkarmıştım geçtiğimiz hafta. Bu iki değerli başkanımızın ismi etrafında da bir gündem oluşturuluyorsa, bunun da gündemden düşmesinde, yeni isimlerin aranmasında yarar var diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa.
Çok net anlattınız başkanım. Teşekkür ederim.
Peki, ben de teşekkür ediyorum. İyi günler.